Türk müzik tarihinin kült olmuş efsane isimlerinden arabesk kraliçesi Bergen'in acı dolu hayat hikayesini bilmeyen yoktur. Kocası tarafından yüzüne kezzap atılan, daha sonra da öldürülen talihsiz kraliçenin mezarının neden demir kafeste olduğu sorusunun cevabı da katilinin seni mezarda bile rahat bırakmayacağım sözlerinde yatıyor. Türk müzik tarihine acıların kadını lakabıyla damga vurmuş taçsız kraliçesi Bergen'in mezarını kafes içinde görenler ilk başta anlam veremeseler de altında yatan nedeni öğrendiklerinde bir kez daha üzüntü yaşıyorlar. Bu paylaşımla tekrar gündeme gelen konu birçok takipçinin dikkatini çekti. Bu kafesin sebebi hikayesinin sonunda yer alan katili olan kocasının son sözlerinde saklı. İddiaya göre kocası Halis Serbest, Bergen'i vurduktan sonra seni mezarında bile rahat bırakmayacağım demesiydi ve Bergen'in annesi mezarını saran kocaman bir kafes yaptırdı. Acıların kadını olarak tanınan Bergen uğruna hayatını adadığı Halis Serbest tarafından öldürüldü. Asıl adı Belgin Sarılmışer olan, bilinen adıyla Bergen Türk arabesk fantezi şarkıcısı, on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Adana'nın Pozantı ilçesinde hayatını kaybetti. Bergen yedi yaşındayken anne ve babasının boşanması neticesinde annesi Sebahat Çakır'la bin dokuz yüz altmış altı yılında Ankara'ya taşındılar. Yeni Mahalle Yunus Emre İlkokulu'nu bitirdikten sonra Ankara Devlet Konservatuvarı piyano bölümüne girdi. Ama maddi sıkıntılar nedeniyle ayrılıp yaşını büyüterek bir süre bin dokuz yüz yetmiş altıda P T T'de memur olarak çalıştı. Bu dönemde yaşadığı bir aşk hadisesi yüzünden P T T'deki işini de bırakmak zorunda kaldı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında dayısının oğlu Göksel Sarılmışer ile Mersin'de evlendi. dört yıl evli kaldı. bin dokuz yüz seksen bir yılında boşandı. Erkek çocuğu oldu. Boşandıktan sonra kocası çocuğunu alıp birlikte Hollanda'ya gitti. Ankara'dan sonra iş için bin dokuz yüz seksen bir yılında Adana'ya giden Bergen, burada Halis Serbest'le tanıştı ve bir yıl sonra da bin dokuz yüz seksen iki yılında evlendi. Aslında mafyalaşmış müzik piyasasının Bergen'i elinde tutmak adına Halis Serbest isimli bu şahıs kullanarak düzmece bir karı koca senaryosu uyduruldu. Resmiyette hiç evlenmedi. bin dokuz yüz seksen iki yılında Atlas Plak'ta ilk long play'i olan Şikayetim Var'ı çıkardı. Kocasından şiddet görmeye dayanamayan Bergen birçok kez eşinden kaçtı. Ekim bin dokuz yüz seksen ikide İzmir'de çalışırken sahnede kocasının azmettirmesiyle yüzüne kezzap atıldı. otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen ikide İzmir Alsancak'taki New York Gece Kulübü'nde çalıştığı sırada kocası tarafından yüzüne attırılan bir kova dolusu kezzap sonucu iki gözünü de kaybetti.
Vücudunun büyük bir kısmı da yandı. Daha sonra sol gözü görme yetisi kazandı. Sağ gözünün hasarı yüzünden saçlarını sağ gözünün üzerine atmasıyla yeni imaj kazanan Bergen çok sevildi. Haziran bin dokuz yüz seksen dokuzda sahnelere tekrar çıkmaya başladı. Bu arada Yıllar Affetmez adlı albümünü yaptı. Albümün tanıtım turnelerinde Adana Pozantı'dayken on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde boşandığı eşi Halis Serbest tarafından kurşunlanarak otuz yaşında öldürüldü. Memleketi Mersin'e gömüldü. Halis Serbest ise iki bin on sekiz yılında Adana'da dört çocuğa cinsel istismardan tutuklandı.